yardım çantası getirin. Seyran Tepe keskin sokakta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum silahlı çatışma. Çatışma mı? Memurlara ateş açılmış dedi. Bu Hüsnü abinin bakıcı adresi değil mi? Tekrar ediyorum Seyran Tepe keskin sokakta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tek... Hüsnü oraya gitmeyecek miydi? Hamdi oğlum ses ver. Hamdi! Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın az kaldı. Hüsnü orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü, ses versene! Ah Rıza Baba! Rıza Baba, orada mısınız? Rıza Baba! Hüsnü Abi! Ah. Yaralanmış galiba. Şşşt! Ah. Seni dinliyoruz Hüsnü! Rıza Baba, ablaya... ...ablaya asın Rıza Baba! Şey baba! Dömeden, baba! Arkamı dövmeden, ah. şikayet ah. etmeden, hiçbir şey almadan... Allah kahretsin şey yapma abi şey abi Hüsnü ses ver ses gidiyor. ses versene Allah'ın cezası Hüsnü i̇şte biliyoruz bir hadi, şey hadi, haydi, haydi, haydi. hadi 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 Usta! cevap versene hadi hadi çok kötü yaralandılar. Ah. Çok kötü. Ah. Kan içinde herkes. Ah, amirim yetişsin hemen. Ne Ay, küslük ulan. var ne? Pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesim uzaklaşır. Usta. Her bir adımda. Usta ne oluyor lan? Usta. Ayak izin kalmadan gidiyor. <laughs> ne küslük var ne Pişmanlık kalbinde <laughs> yürüyorum sanki senin yanında sesin uzaklaşır her bir adımda ayak izi kalmadan gidiyor Abi! <laughs> Gerdiğinde kalbimde kırılmadı. Gönül aşığım şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı. Aşığımın sönmeden gidiyordu. kalbimde kırılmadı. Gönül Şarkıdan yorulmadı Bana kimse sen gibi sarılmadı Şarkıdan yorulmadı. bir yaparız baştan Alo? o zaman. Buyurun Rıza baba. Ne? Maalesef Suat. <laughs> Maalesef. İşte gidiyorum bir şey demeden. Arkamı dönmeden şikayet etmeden. Hiçbir şey almadan bir şey vermeden. Yol ayrılmış görmeden.